Bey, canalar sokakta harbici deli Ederler veziri de kralı Kafamda kapşon kelebek cepte Zamanı gelmedi gelecek bekle Gerek yok keke sıkıntı tınle Kapattım yüzümü arada tekne Yiyenler de değil kucakta kalça Bizdeki gençler olurlar salça Gözümde yok keke özümde aslan Sen dümen sen ben de kaptan Değiler dingin mahalle ringim Görünce sende atar mı rengin ba Adidas üstüm deyip üstüm Reyhanlı derip de o üstüm Yedim biber gazı yok ya tamam. Reyhanlı kontağa kartunlar hasta Babalar yasta uçarız Mars'a Baba baba, Basma. Sıkıntı yok ya tamam. Reyhanlı kontağa kartunlar hasta tamam. Babalar yasta uçarız Mars'a bo, bo, Bol çek kap bana hiç sor babana Bol çek postis ben Montana Dünden kaldım hepsi kafamda Köfer paşa Özenme bana sen sor kafana Hasta la vista Diego Costa Manitam duşta keyfimi <laughs> bozma <laughs> Bundan sen Son kafana hasta la vista Diego Costa Manitam duşta keyfimi bozma Özenirsin tabi şeklimiz janti Yüreğimiz yetiyor bin şükür şanti Tanımam kimseyi tanırlar bizleri Ekice sayılara çift sıfır harbi İçtiğim her şeyin hakkını verdim Ağır darbeleri göğsüme gerdim Bu sefer tutmadı taklaya geldin Üzgünüm baby sevmedi kalbim Gözlerime bak habibi kalbi Benziyon aynı adam sabri Yaşantı genk bay şeklimiz janti Belde amanet yüreğimiz sahi ben ya tamam. Reyhanlı kontağı kartunlar hasta Babalar yasta uçarız Mars'a Baba baba Baba. Sıkıntı yok ya tamam. Reyhanlı kontağı kartunlar hasta Babalar yasta uçarız Mars'a Bu bo bo bol çek up bana Ne like hiç sor babana Bol postes biz ben Montana Dünden kaldım hepsi kafamda Kefel Paşa Leli. Özenme bana sen sok kafana Hasta la vista Diego Costa Mani, tam duşta keyfimi bozma Bu bo bol çek sen Sok kafana hasta la vista Diego Costa duşta, bozma